Merhaba canlarım, mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle boyun haşlaması yapacağım. Böyle etimizi yıkadım. Düdüklüde de suyunu koydum. Şimdi bunları şöyle ekleyeyim. Daha sonra ağzını kapatayım. Şöyle. Şimdi şöyle düdüklünün içerisine koydum. Suyumu önceden koymuştum. Kaynasın. Düdüklünün ağzını kapatayım. Biraz tuz ekleyeyim. Daha sonra yavaş yavaş pişsin. Şimdi şöyle düdüklüye koydum. Ağzını kapattım. Kaynasın. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğim. Suyuna da bir güzel dövme pilavı yaparım. Dövme pilavı da güzel olur. Pirinç pilavı da. Hangisini yaparsak artık. Evet canlarım, şöyle boyun haşlamamızın soğanı, patatesi, şurada da havuç. Bunları şimdi soyup yıkayacağım. Havuçları haşlanmış olan etimizin içerisine doğrayacağım. Berkay yine iş başında. Şöyle. Berkay, annen kızıyor sana. Vallahi kızıyor. Yapma Berkay diyor. Şöyle yanına dövme pilavı koydum. O da pişiyor.
Neyciğim, soğuk kola içer misin?
Şimdi etimizin suyunu ona ekleriz. Et suyuyla da dövme pilavı güzel olur.
Düşersin Berkay Aslan.
Burada da boyunumuz haşlanıyor.
Anne iki dakika bak da.
Evet, şimdi şöyle eritmiş olduğum yağ dövme pilavının üzerine şöyle aktarıyorum. Bunu da şöyle karıştırayım.
Şimdi bunu da bir tabak şöyle koyayım, sizlere göstereyim. Tane tane oldu canlarım. Şöyle yemeğimizi şöyle göstereyim size. Şimdi ağzını kapatalım. Evet, şöyle yemeğim pişti. Dövme pilavını koydum. Şöyle boyun haşlamasında tabağıma ekledim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız canlarım. Allah hepinizden razı olsun.